Ah, ah şu kız. Arçu! Arçu! Arçu aç şu kapıyı. İçeride neler oluyor Arçu? Arçu ne yapıyorsun? Hadi şu kapıyı aç dedim. Arçu!
Manav, biz neden buluştuk? Buluşmanın amacını anlayamıyorum.
Aa, her şey kağıdı gönderince bitecekti yani.
Manav, hayır ben...
Bunu yapmana gerek yok. Hayır Archana. Bu boşanma yüz yüze olacak.
Ne demek istiyorsun? Buraya sadece boşanma kağıtlarını imzalamak için mi geldin?
Arçu! Arçu! Arçu kapıyı aç dedim. Arçu! Arçu! Ne yaptığını sanıyorsun?
Bizi bir kağıt parçası ayıramaz çünkü bir kağıtla bağlanmadık. Biz seninle kalpten, kalpten bağlandık Manav. Bir kağıda imzalayarak seni unutabilir miyim?
Archana'nın bunları imzalayıp gönderdiğine hala inanamıyorum. Peki beni imza atmaktan geri tutan şey ne? Archana, sen bana dedin ki iki kalbin arasındaki bağı bir kağıt parçası bitiremez. Peki bunu nasıl yapabildin? İlişkimiz kalpten değil mi?
Arçu. Arçu. Arçu bunlar ne? Sen, sen ne yapıyorsun?
Ah!
Arçu, Arçu.
Aa, anne yanıyor.
Bırak bırak. Ne yapıyorsun Arçu?
Aman aa, anne.
Ellerin yanacak. Neler oluyor Arçu?
Anne.
Arçu. Arçu neler oluyor diyorum, kendine gel. Neler oluyor Arçu? Söyle kızım.
<laughs> Anne. Anne ben Manav'la buluştum.
Ne? Manav, Manav burada mı?
Evet anne.
Arçu. Hayatında neler olmuş neler. Annene söylemeyi gerekli görmedin mi?
Anne, anne ben.
Bahane dinlemek istemiyorum. Sadece Manav'la buluştuğun gerçeğini saklamadın. Bir annenin kızından haberdar olma hakkını çaldın sen. Ne yaptın?
Anne beni dinle.
Bunu neden yaptın? Hiç düşünmedin mi? Ya olanları duyunca kalp krizi geçirseydim? Ne hissederim, ne yaparım? Hiç mi düşünmedin? Beni öldürmek mi istiyorsun? Zaten ölsem daha iyi. Beni hep üzüyorsun.
Anne lütfen böyle konuşma. Lütfen öyle deme anne. Ben sana bir şey olmasından o kadar o kadar korkuyorum ki. Ben...
O yüzden mi hayatında bunca şey olurken bir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyorsun? Benden saklıyorsun. Arçu, Arçu benden korkuyor musun? Hayatının en önemli olayını annenden sakladın. Bense burada sana bir şey olacak korkusuyla kendimi yiyip bitiriyorum.
A- Anne, anne beni dinle. Nereye gidiyorsun? Anne lütfen beni bırakıp gitme ne olur. Ne olur anne, istediğin kadar kız ama lütfen bana böyle davranma. Çok üzgünüm. Hata yaptığımın farkına vardım anne lütfen. Anne ama sen de beni bırakıp gidersen ben ne yaparım? Anne ne olur. Bütün sevdiklerim gidiyor zaten. Sen bırakma beni ne olursun anne lütfen <laughs> gitme. Gitme. Gitme lütfen.
Tamam, sakinleş.
<laughs> Anne.
Yanında kalacağım Arçu.
Anne. Anne ne olur.
Sen istediğini yaptın. Şimdi, şimdi ben istediğimi yapacağım. Hadi gel benimle.
Ha, anne, anne.
Bay Dubey nerede? Hala gelmedi. Bay Dubey, ne oldu? Neden buradasınız?
Çıkmak için izin isteyeceğim. Önemli bir işim çıktı. Ama Bay Arjun'un ricamı reddetmesinden korkuyorum.
Ee, en azından soralım. Belki izin verir. Ben sorarım. Bir dakika, tamam mı?
Lütfen.
Gelebilir miyim? Gördün mü? İşte patronumuz. Bizi çalıştırırken kendisi kim bilir nerede. Konuşmaya gelince iyi. Neymiş, bizimle tüm gece o da çalışacakmış. Pek öyle görünmüyor.
Alo. Ne? Yukarıda mı? Geliyorum, sağ olun.
Affedersiniz, durdurmaya çalıştım ama başaramadım.
Sorun yok. Kendisini tanıyorum. Sen git.
Tamam bayım.
Anne, neden zahmet ettin? Telefon etseydin ben gelirdim.
İçeride konuşabilir miyiz?
Konuşma. Önce soracaklarıma cevap ver Manav. Archana'nın tam on sekiz yıldır aklından ve kalbinden atamadığı sorulara cevap ver. on sekiz yıl sonra Hindistan'a geldin. Sebebi de Archana'yı boşamak. Bunu nasıl yapabilirsin Manav? Sonuçlarını düşünmüyor musun? Atacağın bu adım kızımın içinde kalan son hayat ışığını da söndürecek. Çünkü Archana sadece senin için bunlara katlanıyordu Manav. Sadece senin için on sekiz yıldır kızlarından uzak kalmanın acısına katlandı Manav. Seni üzmemek için telefon bile etmedi. Kızlarının halini bile sormadı. Son geldiğinde seni görmüş olmasına rağmen yine sustu. on sekiz yıl önce kızlarını aldığında sustuğu gibi sustu. Şimdi de gelmiş ondan boşanacağını söylüyorsun. Hala susuyor. Ama ben onun çıkaramadığı ses olacağım.
Archana kendi hatasıyla yüzleşiyor. Babam ne yapsın? O da çok acı çekiyor. Ama siz bunu umursamıyorsunuz. Bu durumda ayrılmaları ikisi için de en iyisi.
Sen ne biçim bir çocuksun? Kendi annenle babanı mı ayıracaksın?
Ellerini tutup sana yürümeyi öğreten ellerimi ayırmaya çalışıyorsun. Nasıl unuttun? Seni bu insanlar eğitip büyüttüler. Gerçek oğullarından çok sevdiler. Şimdi karşılığını bu şekilde mi veriyorsun? Senin için geceleri uyumayan gözleri nasıl yaşlarla doldurursun? Unutma Saçin, varlığını Archana'ya borçlusun. Manav, sen nasıl unutursun? Kızımın ellerini sonsuz güvenle tutan o eski Manav nereye gitti? Hani kızımı her zaman mutlu edecektin? Sonsuza kadar onunla ilgileneceğim demiştin. O Manav nerede? Nereye gitti o Manav?
Anne, bu Archana benim aşık olduğum Archana değil. Olsaydı bana bu boşanma kağıtlarını göndermezdi. Şimdi aklındaki sorular cevaplandı mı?
Anne, anne bu, bu benim imzam, evet. Ama ben böyle bir belgeye imza atmadım ya da Manav'a bunları ben göndermedim.
Yeter Archana. Yalan söylemeyi bırak.
Ama
Kağıtları gönderen sensin ve bilmezden mi geliyorsun?
Manav bu belgeleri...
Önce boşanmak istediğini söylüyorsun, şimdi de bunu imzalamadığını. Benimle dalga mı geçiyorsun?
Manav ben...
Madem bunu sen imzalamadın, kim imzaladı?
Manav ben...
Lütfen benimle dalga geçmeyi bırakın. Yeter. Çok sıkıldım. Git buradan.
Manav bana inanmalısın. Bu kağıtları ben imzalamadım.
Archana, daha fazla konuşmak istemiyorum. Lütfen git buradan.
Manav lütfen Manav.
Dinle. Babamla bu şekilde konuşamazsın.
Ne söylemek istiyorsan avukatın aracılığıyla söyle.
Manav lütfen bana inan. Ben boşanma kağıdı falan imzalamadım diyorum. Bir kerelik inan bana ne olur. Bir şey imzalamadım. Gerçeği <laughs> söylüyorum. Oh Tanrım. Manav lütfen bana, bana güven ne olur. O kağıtları ben imzalamadım. Gerçekten bak. Manav. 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 <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.